Ha bu bizim sosyal medyayı biliyorsunuz da bu Facebook, Twitter, internet, TikTok, Instagram. Abla var da telefonlarımızda var. Aa, aa işte akıllı telefonlarımızda var. Ve geçen girdim oraya TikTok'a. Arkadaş her çeşit bir şey çıkıyor karşıma. Bir de baktım orada bir video var. Dedim ula bu nedir? Baktım orada karı böyle bir şey sallay, onun ucunda mıknatıs var. Tahtanın altında da mıknatıslar var böyle. Evet, hayır, belki, imkansız, asla, kesinlikle. Ne o biliyor musunuz? Oradan hediye atayla. Birisi hediye atayıyor ama hediyesiz de bakmaya karı ki ya. Hani o hediye de paradır ha, onu da anlam. Atay o hediyeyi ha. Diyor ki hanımefendi Süleyman'la Hü- efendime söyleyeyim Hülya bir araya gelecek mi? Karı sallay onu. Gidi galı gidi galı böyle mıknatıs.